Hepinize merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte bir yarışmaya gideceğiz çocuklar. Arabalar gelecek. Arabalarla, başka arabalarla konvoy yaparak sizinle birlikte şarkı yarışmasına gideceğiz. Heyecanlı mısın Kıvanç? Hadi bakalım çocuklar. Hadi bakalım çocuklar gelsin. Arabalarla konvoy yapalım. Bakar mısınız çocuklar? Bir sürü araba geldi. Kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane var çocuklar. Çok güzel. Çocuklar bana bakın. Vay canına, bir sürü arabalarımız var. Kıvanç'ın yine sırtın mı acıdı? Ah Kıvanç gel çocuklar, yine Kıvanç'ın sırtını kaşıyalım. Çocuklar Kıvanç'ın sırtı hep acıyor ya. Öbür videomuzda da acımıştı değil mi? Evet, şimdi çocuklar buraya iki tane araba getireceğim. Bu arabalarla bütün herkesi bindireceğiz ve gideceğiz. Önce birincisi gelsin. Aa, ben araba dedim. Buraya bir kutu geldi. Neyse bir şey olmaz. Buraya da gelsin. Buraya da geldi. Bakar mısınız çocuklar? Bu kutunun üstünde çok tatlı bir scooter var. Çok güzel bir scooter varmış. Kıvanç scooter'lıya binsin o zaman. Kıvanç'ı içine koyayım. Kıvanç girdi çocuklar. Şimdi bu küçük arabaları da koyalım değil mi sizinle? Önce bu büyük arabayı koyalım. Üzgünüm arabalar ama hepiniz aynı sepete koymak zorundayım. Sığmazsanız kamyonla gidersiniz. Önce şu büyük arabaları koyalım. Sen de geç. Sen de gel bakalım buraya. Bir de küçük arabalarımız kaldı. Küçük arabaları da buraya koyalım şöyle. Evet, oldu mu? Tamam, sizi şöyle bir sıraya sokayım. Gördüğünüz gibi çocuklar Kıvanç önde, arabalar arkasında. Çuf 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 gidecekler şimdi çocuklar. Şarkı yarışmasına gideceğiz. Biz gidiyoruz. Çuf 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 çuf. Çuf çuf çuf. Gördüğünüz gibi çocuklar biz şarkı yarışmasına geldik. Evet, bakar mısınız, burada sahne var. Burada sahneye oturacaklar ve şarkı söyleyeceğiz değil mi? Bakalım kim güzel şarkı söyleyecek. Çocuklar size bir şey söyleyeceğim. Gelin onlar duymasın. Çocuklar biliyor musunuz? Eğer en güzel şarkı söyleyen kişiye çok güzel Ozmo alacağız çocuklar. Evet. Şimdi önce sıra kimde? Önce kim şarkı söylemek istiyor? Ben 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 ben. Kim söyleyecek? Tamam, Kıvanç söylesin. Bekle sen otur. Ben sihirli değneğimle seni buraya getirdim. Çocuklar sihirli değneğimi gerçekten çok ama çok seviyorum.
Geç buraya. Evet, geç bakalım. Çocuklar, sihirli değneğim çalışmadı. Çiu yaptım, çalışmadı. Mecbur Kıvanç kendi geçti değil mi? Kıvanç, bu senin mikrofonun, tamam mı? Bu sihirli değnek ya. Sihirli mikrofon. Ayağa kalk bakalım. Ayağa kalk. Aa, neyse ben seni kaldırırım. Çiu. Geldi. Evet, şarkına başla bakalım. Bekle Kıvanç. Önce seyircileri de dizelim. Arabalar siz de geçin. Uf, evet, gördüğünüz gibi burada toplam yedi kişi dizildi. Şimdi Kıvanç ayağa kalk bakalım. Çocuklar, Kıvanç'tan şarkı dinleyeceğiz ve dans edeceğiz. Çocuklar, yine Kıvanç'a sihir yapayım. Tamam. Bir, iki, üç, başla. Çok güzel bir şarkı arabalar. Şarkı söyle. Çocuklar, siz Çıkın Guga diye şarkı duydunuz mu? Değişik bir şarkı. Dans, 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 dans. Çıkın Guga, çıkın Guga. Evet, tamamdır. Kıvanç, senin şarkı süren bitti. Sırada kim istiyor? Bakalım.
Ben, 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 ben.
Herkes istiyor o zaman sırayla. Gel bakalım kamyon.
Çok heyecanlıyım. İlk defa şarkı söyleyeceğim.
Heyecanlı mısın? Çocuklar, Kıvanç'ı oturttum ve şimdi bize kamyon şarkı söyleyecek. Evet kamyon, hazır mısın? Bir, iki,
üç. Kırmızı balık gölde kırbula kırbula yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. La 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 la.
Çocuklar, arabanın şarkısını duydunuz mu? Gerçekten çok değişik bir şarkı söyledi bize. Şimdi kim istiyor? Şimdi sıra mavi arabada. Ben çok heyecanlıyım. Şarkı söylemeyi çok seviyorum. Tamam, hadi geç bakalım. Ee, arabacığım sen de yerine geç.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kırmızı balık gölde.
Hala söyleniyor şarkı içinden ya. Evet mavi araba, hazır mısın? Mikrofonunu da al. Şimdi şarkı söyleyeceksin. O zaman başlıyoruz. Bir, iki, üç. Başlayabilirsin. Mini mini bir kuş konmuştu, pencereme donmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı. <gasps> Ellerim bomboş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bomboş kaldı. Aldım onu içeriye. Cik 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 ötsün diye pırpır ederken canlandı. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Özür dilerim, çok yoruldum. Şarkıyı söyleyemedim. <laughs> Aa, araba niye ağlıyorsun? Önemli değil. Herkesin şarkı söylemekte yeteneği olmayabilir. Biz sadece buraya eğlenmek için geldik değil mi Kıvanç? Ve sırada kırmızı araba var.
Ben gerçekten çok heyecanlıyım. Acaba nasıl şarkı söyleyeceğim? Evet arkadaşlar, şarkıma başlıyorum. Herkes herkes sessiz olsun.
Allah Allah. Çocuklar bu araba biraz delirdi mi ya? Hadi al bakalım mikrofonu kırmızı araba. Hazır mısın? Başlayacaksın. Bir, iki, üç. Başla. Çocuklar Kıvanç arabasına oturdu. Evet araba, tekrar geri sayım yapıyoruz. Hazır mıyız?
Evet.
Bir, iki, üç. Başla araba. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız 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 vız. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Ayı vış vış vış, ayı vış vış vış, ayı vış vış vış, ayı vış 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 vış.
Yaz geldi çiçekler açtı, arılar polen topladı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar polen topladı. Ayı vış vış vış.
Vız vız arı vış vış. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Yaz geldi çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, vız vız vız. Şarkım bitti arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Arkadaşlar ben çok utandım ya. Sizce şarkımı beğendiniz mi? Şarkımı beğen olursa lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Merhaba Kıvanç, merhaba arkadaşlar. Ben şuraya oturayım da bari. Ve sıra ikinci kırmızı arabada. Vay canına, iki tane kırmızı araba var. Sana da ışıklı araba diyelim o zaman. Işıklarım var. Işıklı araba, hazır mısın? Evet, gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum çocuklar. Lütfen benim şarkımı beğenin, tamam mı? Çocuklar siz de şarkımı beğenirseniz diğer kırmızı arabanın dediği gibi onun sözünü çalacağım. Siz de benim videomu
Beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Ne yapıyorsun araba? Kamerayı mı öpüyorsun? Yo, ben sadece arkadaşlarla konuşmuştum. Tamam, hadi al mikrofonunu. Hazır mısın? Şarkını düşün. Unutma sakın. Çocuklar kırmızı araba şöyle güzel bir kırmızı mikrofon istedi. Ben de ona kırmızı mikrofon getirdim. Hazır mısın araba? Sayıyorum. Bir. Aa, Kıvanç mikrofonu aldı. Çocuklar Kıvanç'tan mikrofonu aldım. Hazır mısın araba? Üç dediğimde başlayacaksın. Bir, iki, üç. Başla.
Çok heyecanlıyım ben, çok heyecanlıyım. Bir, iki, üç başlıyorum arkadaşlar.
Otobüsün tekerleği yuvarlak, yuvarlak, yuvarlak. Otobüsün tekerleği yuvarlak dönüyor. Çocuklar otobüse biniyor, biniyor, biniyor. Çocuklar otobüse biniyor.
Ay ne diyordum ben, unuttum. Ay ben çok utandım arkadaşlar, ben utandım ben. Ben şarkı söylemek istemiyorum, ben şarkı söylemek istemiyorum.
Aa, araba ne oldu sana? Niye üzüldün? Bir şey olmaz, şarkı söylerken sözleri unutabilirsin. Tamam, geriye kaldı üç araba. O üç araba gelsin bakalım. İşte üç araba geldi. Hanginiz şarkı söylemek istiyor çocuklar?
Ben şarkı söylemek istemiyorum. Benim sesim çok kötü.
Tamam, şarkı söylemek istemiyorsan söyleme. Ben de şarkı söylemek istemiyorum. Tamam.
Ben de şarkı söylemek istemiyorum. Benim sesim çok kötü bir karı.
Tamam, o zaman siz üçünüz şarkı söylemeyin. Geriye şarkı söyleyen kişilerden oylamayı yapalım. Evet çocuklar, kazanan kişiyi merak ediyorsanız videomuz tam yüz beğeni olsun çocuklar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sizinle birlikte kimin kazanacağını short videosu olarak size geri döneceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.